Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde anket konusunu işleyeceğiz. Konu başlıklarımızı ekranda görüyorsunuz. Öncelikle anketin ne olduğunu ve onunla ilgili olumlu olumsuz yönlerden bahsedeceğiz. Ardından anket formlarının hazırlaması, soru tipleri bahsedildikten hemen ardından sonra raporların nasıl yazılacağına dair bilgiler alacağız. Başlayalım. Anket bildiğimiz gibi yazılı ve sözlü olarak soru sormak ve karşılıklı diyalog içerisinde bilgi toplamak için varoluş bir çalışmadır. Bunun olumlu ve olumsuz yanları var. Olumlu yanlarda anketlerin kısa sürede bilgi edinilebilir. Daha az harcamayla bilgi edinilebilir. Doğru bilgi alınabilir. Çok sayıda birime ulaşılabilir ve çok değişik düzeylerde anket olması sağlanabilir. Olumsuz yönlerinde ise eğitilmiş ve deneyimli bir personele ihtiyaç vardır. Aylarca süren anketler sonuçlarını etkisini gösterir ve kanunsuz eylem veya dini inanışlar konusundaki araştırmalarda uygun olmaması ile ilgili olumsuz yönde anket çalışmaları olabilir. Anket formu hazırlama, öncelikle anketinizi hazırlarken genel amaçları ortaya konulması lazım. Bu genel amaçların ortaya konulmasından sonra düzenli bir plan yapılması lazım. Plandan sonra da artık anket sorularının olduğu bir formun hazırlanması gerekiyor. Tabii bu formu hazırlarken nedir? Soru tiplerini ve soru sayılarını seçmek lazım. Ardından soruların uygun bir sırada olması lazım. Ve sorular mutlaka tarafsız ve amaca uygun ve konularla ilgili olması gerekiyor. Bununla birlikte anketin amacının dışına çıkmaması gerekiyor. Soruların açık ve net olması lazım. Ve bilinilmeyen ifadelerin olmaması lazım. Yani karşınızdaki kişinin o anketin sorusundan sizin ne demek istediğinizi anlaması lazım. Anket soru tipleri, çeşitli anket soru tipleri var. Ekranda görüyorsunuz sizlerin de. Biz burada kapalı uçlu ve açık uçlu, iki şıklı sorular, çoktan seçmeli sorular, birden çok seçenekli sorular ve derecelendirilmiş veya sıralandırılmış sorular bulunmakta. Siz de zaten anket çalışmalarınızda bu tarz sorular hazırlamıştınız hatırlarsanız. Şimdi onlardan bir iki tane tanım yapacağız. Ardından konumuza devam edeceğiz. Soru sorma tekniğimiz, anketörler iyi seçilmesi gerekir. Yani karşınızdaki kişiye yaptığınız anketi de yaptığınız anketin amacını da iyi bir şekilde yansıtmanız lazım. Görüşülecek kişiden önceden randevu alınması gerekiyor ve randevuya zamanında gidilmesi gerekiyor.
Anket yapan kişinin kendine ve konuyu tanıtması gerekiyor. Her şeye hakim olmanız lazım bu noktada. Görüşmenin planlandığı sürede bitirilmesi gerekiyor. Konuşma sürecinde nazik ve kibar olunması gerekiyor. Ayrılırken de iyi bir intibayla ayrılması gerekmektedir. Anket sorularının hazırlanışında açık uçlu sorular ve kapalı uçlu sorular kullanılabilmektedir. Açık uçlu sorular nedir? Serbest cevaplar verilebilir. Değerlendirilmesi ve cevaplandırılması zordur. Çünkü herkesin verdiği cevap farklıdır. Ve zorunlu olmadıkça açık uçlu soru hazırlanmamalıdır. Çünkü bunun analizi de raporlanması da çok güç olmaktadır. Kapalı uçlu sorularda da cevap seçenekleri önceden geliştirilip sorularla birlikte verilmelidir. Çok daha kolay kullanılan bir soru tekniğidir. Cevaplaması da, analiz edilmesi de, raporlanması da tamamen kolay ve kullanışlı bir tekniktir. <clears throat> Anket hazırlanmasında ve uygulanmasında dikkat edilecek hususlar bulunmakta. Bu hususlar hani konumuzun başında da dediğimiz gibi anket konunuzun ve amacının belirlenmesi lazım ve çok iyi bir şekilde buna adapte olmanız lazım. Anketi yaparken de karşınızdaki kişiye bunu konuyu yansıtırken de çok iyi bir şekilde her konuya hakim olmanız lazım. Anketi cevaplayacak olanların nitelikleri ve düzeyleri tespit edilmeli. Evet, her düzeye mi yapacaksınız yoksa sadece belirli bir kitleye mi anket yapacaksınız? Bunu belirtmeniz lazım. Anket amacı elde edilecek bilgilerin nerede kullanılacağını belirten bir açıklama konulmalıdır mutlaka. Anket konusunun türü açık uçlu veya kapalı uçlu sorulardan mı oluşacak? Yoksa genelden özele doğru bir şekilde mi sınıflandırılacak? Bunlar belirlenmelidir. Anketinizin uzunluğu fazla olmamalıdır. Tabii ki de karşıdaki kişinin hani sıkılmaması lazım. Kolay bir şekilde soruları cevaplaması gerekiyor. Her soru açık ve anlaşılır bir dilde yazılmalıdır. Anketin geçerlilik süresinin yüksek olmasına özen gösterilmelidir. Yani eğer ki güncel konulardan bahsediliyorsa ankete iyi bir süre belirlenmesi gerekiyor. Anketlerin taslak halleri asıl gruba verilmeden önce ön deneme amacıyla bir gruba uygulanarak geçersiz sorulardan arındırılmalıdır şeklinde bizim dikkat etmemiz gereken hususlar bulunmakta.
Peki anket verilerinin analizlerinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor veya anket verilerinin analizi konusunda ne yapmamız gerekiyor, onlara bir bakalım. Alandan toplanan bilgi formlarının elden geçirilmesi, eksik ve hatalı işlemlerin belirlenerek tamamlanması, hatalı bilgi formlarına anketörlerle işbirliği yaparak okunur hale getirilmesi, hatalı bilgi formlarını değerlendirme dışı bırakmak gibi işlemlerin tümüne elden geçirme veya editing adı verilmektedir. Siz yaptığınız tüm çalışmalarınızda öncelikle ne yapacaksınız? Formlarınızı oluşturduktan sonra eksik hatalı işlemleriniz var mı yok mu? Bunları titizlikle üzerinden geçeceksiniz. Eğer ki hatalı gördüğünüz yerler varsa bunları düzelteceksiniz. Ve ardından hani çalışmanızı sunacaksınız. Peki anket verilerinin analizi kısmında sizin yaptığınız soruları gruplandırdıktan sonra artık ne yapabiliriz? Tablolarımızı hazırlayabiliriz, grafiklerimizi hazırlayabiliriz, istatistiksel sonuçları hazırlayabiliriz. Peki bir ankete ait raporların hazırlanmasında yine nelere dikkat edilmesi gerektiğine devam edelim. Bilimsel araştırma veya makale çalışması ne kadar iyi planlanmış, objektif ve amaca uygun olarak geliştirilmiş olursa olsun, eğer başkalarının anlayabileceği ve uygulayabileceği tarzda kaleme alınmamış ise eksik kalmış demektir. Bilim adamlarının yazılı eserleri gazete, dergi, yıllık, broşür ve kitap halinde yayınlanmış olabilirler. Tüm bu eserler derleme ya da bilimsel araştırma olarak iki gruba ayrılabilir. Derleme raporu veya kitap başkalarından alınan fikirleri ya da bilgilerin yeni katkılarıyla fazlaca gerek görülmeden sunulmasıdır. Ekranda gördüğünüz bir raporun ana bölümleri. Sizler de anketlerinizi yaptıktan sonra raporlarınızı hazırlarken bu şekilde bir taslak kullanabilirsiniz. Öncelikle ne var? Başta bir giriş bölümümüz var. Bu giriş bölümünde neler olabilir? Sizin yaptığınız anketle ilgili çalışmalarınız, anketinizin amaçları, anketinize hangi kesime hitap ettiğiyle ilgili bilgiler bulunabilir. Hemen ardından kaynak taraması var. Bir mutlaka hani ilk haftadan beri bahsetmiş olduğumuz literatür taraması mutlaka olması gerekiyor. Daha önceden bu çalışma yapılmış mı? Yapıldıysa hangi sonuçlar alındı? Ne zaman yapıldı? Kimler tarafından yapıldı? Veya başka yapılan çalışmalarda varsa bunların karşılaştırılması. Bunların hepsini kaynak taraması bölümünde bahsedebilirsiniz.
Sıradaki başlıkta yöntem başlığı olabilir. Yöntem, metot. Burada kullandığınız materyaller, işte nasıl diyeyim, yaptığınız anketle ilgili sorular hakkında ben bu soruyu neden sordum? Hani bu soruyu sormamdaki amaç neydi? Hani kullandığım ışıklar hangi amaçla üretildi gibi yapmış olduğunuz anket formunuzla ilgili bilgileri yöntem kısmında belirleyebilirsiniz. İşte hemen ardından var. Burada yine anketinizle ilgili <clears throat> konularla bilgi verebilirsiniz. Hani bu konuyu yine aynı şekilde neden hazırladığınıza dair verebilirsiniz. Veya literatürdeki taradığınız konularla karşılaştırmaları yine bu bölümde de yapabilirsiniz. Bir sonraki başlık verilerin analizi ve yorumu. Yine burada yapmış olduğunuz anketin artık tüm sonuçlarıyla ilgili analizleri, hesaplamaları, tabloları, grafikleri ve ilgili bütün yapmış olduğunuz işlemleri bu başlık altında toplayabilirsiniz. Başlığının altında da artık anketiniz, yapmış olduğunuz anketiniz sizin belirlediğiniz çalışmaya hitap etti mi? Almış olduğunuz sonuçlar sizi tatmin etti mi? Bunlarla ilgili yorumlarınızı katabilirsiniz. Sonrasında öneriler, hani yapmış olduğumuz çalışma şöyle şöyledir, şöyle yapılsaydı çok daha iyi olurdu gibi veya ileriki çalışmalarımızı bu çalışmamızı baz alaraktan şu çalışmaları da yapacağız gibi öneriler kısmı bulunabilir. Ekler kısmında isterseniz anket sorularınızı paylaşabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey veya anketiniz esnasında kullandığınız başka evraklar, nasıl diyeyim, hani sonuçlar varsa veya kaynaklar varsa bunları burada gösterebilirsiniz. Yine kaynakça kısmında da mesela literatür taraması yaptıysanız bu literatür taramasına nereden ulaştığınıza dair bilgileri ne yapabilirsiniz? Burada kaynakça kısmına ekleyebilirsiniz. <clears throat> Evet, bir sonraki slaytımızda raporunuzun ana bölümlerinde ve üzerinde durulacak hususlar ve kullanacak belge ve bilgiler şeklinde Bir tablomuz bulunmakta. Araştırmanın amacında üzerinde durulacak hususlar nelermiş mesela? Çözümlenecek sorun, üretilecek bilgiler, sağlanacak yararlar şeklinde hani bu sorulara cevap verilebilecek şekilde raporunuzun araştırma amaç kısmını hazırlamanız lazım. Yine bu esnada kullanabileceğiniz belge ve belgeler araştırma projesinin yeniden incelenmesi, konu hakkında yayınlar, ilgili kişi ve kuruluşlardan alınan veriler diyebiliriz. Mutlaka eğer firmalarla mı, kurumlarla mı veya bölge veya ülkeye göre mi yaptığınız araştırmayı veya tüm bilim dünyasına göre atıf yapabileceğiniz bir araştırma mı, bunlardan bahsedebilirsiniz. Yine kullanabileceğiniz belge ve bilgilerde araştırılacak konular, elde edilen veriler, uygulayıcı kuruluşlar bulunmakta. Yöntem kısmında veri toplama yöntemi, veri analiz yöntemi gibi hususlara değinilmesi gerekiyor. Ve kullanabileceğiniz belge bilgilerde takip edilen veri toplama yöntemlerinin açıklanması, verilerini analiz etmek ve değerlendirmekte kullanılan yöntemler diyebiliriz. Bulgular kısmında da yine aynı şekilde üzerinde duracağınız hususlarda ortaya konulan yeni bilgiler ve bu yeni bilgilerle ilgili yeni veriler veya değişik yöntemlerle ilgili bilgileri bu kısımda paylaşabilirsiniz. Yine burada verilerin analizi ve değerlendirilmesi, başka araştırmaların bulgularından bahsetme imkanınız olabilir. Sonuç kısmında hipotezinizin doğrulandı mı veya hipoteziniz red mi aldı yapmış olduğunuz çalışmadan veya araştırmanın amacının sağlanıp sağlanmadığı ile ilgili herhangi bir yorumunuzu katabilirsiniz. Herhangi bir değerlendirmenizi bu bölümde katabilirsiniz. Kullanabileceğiniz yine belge ve bilgiler kısmında da araştırmanın bulguları, amaç ile bulguların karşılaştırılmasından bahsedebilirsiniz. En son kısımda öneriler kısmında yine dediğimiz gibi konuya ilişkin önerilerin gelişmesi ve analiz sonuçlarından bahsedebilirsiniz. Hemen bir sonraki slaytımıza bakalım. Araştırma yöntem ve teknikleri dersi için biliyorsunuz ki sizlerin anket hazırlaması gerekiyor ve halen anket konularını evet belirledik ama hani hala herhangi bir çalışma yapmamış olanlar var, geri dönüş yapmamış olanlar var. Geri dönüş yapanlarla zaten çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bir kısmı zaten yayınlandılar, şu an anketlerinden veri toplamaya başladılar. Eğer ki hala bir anket konunuzda sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız ekranda gördüğünüz anket konularından birisinde çalışmanız olarak değerlendirebilirsiniz.
Küçük küçük başlıklarımız var. Küçük faydalı olabilecek şekilde bilimsel bilgiye erişim nasıl olmalı? Birincil kaynaklarınız, ikincil kaynaklarınız değişebiliyor. Kaynağınız ne kadar güncelse o kadar iyidir veya kaynağınız ne kadar eskilere dayanıyorsa o kadar sağlamdır gibi düşüncelerinizi destekleyebilecek neler var? Kitaplar, hani bilimsel dergi ve makaleler, konferans sunumları, bilimsel raporlar, kütüphane katalogları, bibliograf, veri tabanları, ansiklopediler, el kitapları veya internet kaynakları gibi birçok kaynak yolunuz bulunmakta. Arama motorları ve indekslerden de bahsedecek olursak, kütüphane kataloğunda tarama yapabilirsiniz. Üniversitenizin kampüsünde bulunan kütüphanenin kataloğunda taramalar yapabiliyorsunuz. Veya internette tarama yapacaksınız. Google veya Google Scholar'dan çalışabilirsiniz. ULAKBİM Ulusal Veri Tabanlarından çalışabilirsiniz. Milli Kütüphane'de çalışabilirsiniz. YÖK Ulusal Tez Merkezi ilgili sitede çalışma yapabilirsiniz veya kaynaklara erişim sağlayabilirsiniz. Siz her ne kadar bilgisayar teknolojileri bölümünde bilgisayar programlama öğrencisi olsanız da bildiğiniz operatörler var. Programcılıkta, yazılımcılıkta kullandığınız operatörler var. AND, OR veya NOT gibi operatörler. Aynı şekilde bunları aramalarınızda da kullanabilirsiniz o ifadeleri. Ekranda da örnekte gördüğünüz gibi mesela aspartam ve kanser arasında iki kelime ile kullanarak bir arama yapmak istiyor ve ne yapıyor? İki kelimenin arasına AND operatörünü kullanıyor. Ne yapıyor? Bu iki kelimeyi de bir arada geçtiği dokümanları listemiş oluyor. OR kelimesini kullandığında yanındaki vermiş olduğu bir sürü parametreyi ne yapıyor? En az birinin geçtiği doküman bile olsa onların hepsini listelemiş oluyor. Bir de not operatörümüz var. Bu not operatörü de ne yapıyor? Hani mesela örnekte ne demiş? ACE ve hearing adında aramalar yapmak istiyor. Nedir? ACE kelimesinin geçtiği ama içinde hearing kelimesinin geçmediği dokümanları bana liste. Peki yapmış olduğunuz bu taramalarda dikkat edilecek hususlar var. Bunlar ne olabilir? Anahtar kelime çok ama çok iyi bir şekilde seçilmesi gerekiyor. Buna örnek verecek olursak işte Antalya hakkında bilgi edinmek istiyorsanız Antalya yerine kalkıp da Akdeniz kelimesini kullanırsanız gereksiz bir bilgi olur. Daha hani nedir? Genel değil de daha özel bir şekilde yaklaşmanız lazım. Taramalarda kullanılacak anahtar kelimeler seçilirken mümkün olduğunca yalın kelimeler kullanılmalıdır. Eklerden ve tam cümle ibarelerinden kaçınılmalıdır diye bir kuralımız var. Mesela <clears throat> Kurabiye nasıl yapılır şeklinde bir bilgiye erişmek istiyorsunuz. Bunun için kurabiye tarifi kelimeleri çok daha faydalı bir şekilde size sonuç getirecektir. Veya küresel ısınma ile alakalı bir araştırma yapıyorsunuz. Küresel ısınma şeklinde seçeneğinizi ekrana yazınca sonuçlar alacaksınızdır. Hedeflenen bilgiye en kestirme yoldan ulaşmak için spesifik anahtar kelimeler ilave edin diye bir kuralımız var. Mesela <clears throat> yapmış olduğunuz çalışmalarda nasıl bir doküman istiyorsunuz? PowerPoint sunusu mu? Acrobat yani PDF dosyası mı veya Word dosyası olarak mı istiyorsunuz? Excel dosyası mı istiyorsunuz? Bununla ilgili bir parametre yazabilirsiniz aramanın yanında. O da nedir? File type iki nokta üst üste deyip doc mu, PDF mi, XLS mi yoksa PPT mi kriterler koyabilirsiniz. Ve yine alternatif anahtar kelimelerde aramalarda kullanılıyor. Mesela yine örneklerden gidelim. Mersin hakkında bilgi edinmek için Mersin kelimesi ve içel kelimesi birlikte kullanılabilir. Veya arıtma kelimesini taramak için ayrıca saflaştırma kelimesi de kullanılabilir. Web kelimesi için web kelimesinin yanında internet kelimesi de kullanılabilir. Bir diğer arama işlemlerinde not ifadesi veya eksi şeklinde veya tire de diyebiliriz. Bir anahtar kelime kullanıyorsunuz. Nedir bu? Yulaf içeren fakat üzüm içermeyen kurabiye tariflerini bulabilmek için ne yapacak? Tarif kurabiye yulaf, tire üzüm anahtar kelimelerini yan yana kullandığınızda size sonuçları aktaracaktır. Birden fazla kelimeyi yazdığı biçimde taramak istiyorsunuz. Mesela tam ibareyi belirtmek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Exact price diye bir seçeneğiniz var. Bunu kullanabilirsiniz. Mustafa Sözbiler'e tırnak içerisinde yazdığınız zaman çok daha iyi sonuçlar alabileceğinizi kendinize görmüş olacaksınız. <clears throat> Yine iki önemli kaynağımızdan birisi Google'da gelişmiş bir arama yapmak istiyorsanız nedir? Gelişmiş arama butonuna tıkladığınızda size neleri soruyor? İşte dil, bölge, işte güncel tarihi veya hangi sitelerde aramak istediğine dair veya dosya türüne göre arama seçenekleri size sunuyor. Bir diğeri de Google Scholar demiştik. Google Scholar'da da ne yapıyorduk? Size Ne yapıyor? Literatürü tarayabileceğiniz hali hazırda bir kütüphane diyebiliriz. Bazı sitelere evet ulaşılabiliyor. Kimisi paralı olarak kullanılıyor. O tabii ki de artık paralı olan siteleri, yani paralı dokümanların bulunduğu siteleri kırabilecek SCI diye bir site var. O site size yardımcı olacaktır. Yine dokümanımıza bu kaynakları ekleriz. Evet, anket konusuyla ilgili slaytımız bu kadar. Hemen bir sonraki derse geçerseniz eğer konulara devam etmiş olacaksınız. Hepinize iyi çalışmalar.